Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anlık elimi kullanmak zorundayım. Arkadaşlar hatırlarsanız ben ev yapamıyorum demiştim ama evimi yapabiliyorum artık. Ev turu çekmek geldi aklımdan. Böyle kalabalık oldu. Hatta eşya yeri bayağı doldu. Kullanamıyorum eşyaları artık. Yani bakın böyle oldu. Hemen ev turu yapalım. Bu şekil. Bu arada arkadaşlar ben sıfırladım dünyayı. Dünyayı sıfırladığım için oldu. O yüzden yani arkadaşlar ay, yeni karakterle yapacağım. Hatta bebek de alacağım arkadaşlar.
Giysilerin hepsini topladın. <laughs>
Burada bakın eşyalar falan.
Bir şey almadan götüremiyor muyuz? Bir de parmağın niye böyle?
Burası da yatak odası. Birinci kata gidelim hadi.
Çocuk odası.
Evet, giriyoruz. Evet arkadaşlar, girişe gelelim.
Bayağı kalabalık yapmışsın bu arada.
Girişimiz bu. Eşyayı bırakmadım. Şunları kapatayım ben ya. Evet. Burası giriş. Tam böyle doğum günü kutlama alanı gibi oldu.
Her yer düzgün.
Burada ne olur ne olmaz. Güvenlik önlemi olmazsa olmaz. Da arkadaşlar ben burayı anlayamadım. Biraz saçma oldu burası. Makyaj alanı. Ama siz burası kapalı bir oda olarak sayabilirsiniz makyaj alanı olarak. Evet arkadaşlar böyle. Şuraya Noel ağacı koydum. Daha karakterleri yapmadım arkadaşlar. Dünyayı sıfırladığım için. Sonra burada çocuk şeyleri var. Evet. Burada. Burası çok güzel oldu.
Ama çok kalabalık.
Burada tabletle bana ne? Böyle. Hatta biz arkadaşımla aynı yaptık evleri.
Lu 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 lu. Evet, benimki de aynı.
Burası no, burası da alt banyo. Burası da böyle çalışma odası.
Ama ben tabletimde değil telefonumda yaptım.
Bence güzel oldu ama arkadaşlar yani küçük çocuk yok. Aslında aralarına yatırabilirim değil mi? Ya, şurada da yatak var. O ne ya? Tövbe estağfurullah tövbe. İkinci kata gidiyorum.
O ikinci.
Arkadaşlar ben çocukları nereye yatıracağım? Ona bakmam gerek. De şunu şuraya yatırmış gibi yapabilirim. Değil mi? Ya da ortalarına yatırırım.
Aynen. Yok ya, burası iyi.
Aynen orası iyi.
Ya da bazı şeyleri silip yatak koyabilirsin.
Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma ve videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yakında bu eve geçmiş